Evet arkadaşlar, bugün böyle bir şey <laughs> yaşadım. Bal kabağının balı akmış. Evet, dokunuyorum ama semsert şöyle bir <laughs> görüntü var. Yani bir de daha yeni almıştık. Birkaç hafta oldu olmadı. Böyle hatta şurayı bir şöyle göstereyim. Elime değince yapışacak gibi. Ama yapışmıyor. Şöyle bastırıyorum, bir şey olmuyor. Yani daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bir de yani çok yeniydi. A101'den almıştık, böyle bir şey oldu. Nasıl olduğunu anlamıyorum. De elime tam yapışacakmış gibi ama yapışmıyor. Bir dokundum denemek için ama hiç elime yapışmıyor fakat bu çok bastırdığımda içe çöküyor. Nasıl bir şey acaba? İlk defa karşılaştım. Çok değişik. Yani şuralarda şöyle olmuş, tam göstereyim. Böyle bir şey. Görüşürüz.